Hedefim bu adam. Adı Alpay. Bu adamın sesini komple kesmek lazım.
Yıldırım!
Ne oluyor?
Birisi sizi öldürmeyi kafasına koymuş resmen.
Ne?
Benim öğrencilerden birisi. Resmen saatli bomba.
Latif Lavaç. Takibe alın diyorsun yani.
Gebertirim lan sizi.
Lan! Bırak! Lan!
Abdullah kardeşin nerede?
Latif karakolda.
Olsun, üzülme.
Celal müdür mü şikayet etti beni size?
Vakit geldi aslanlar.
Hoca!
Latif bırak oğlum o silahı.
Sana pişman olacaksın demiştim.
O çocuğu da ona o silahı vereni de bulmadan durmayacaksınız.
Silahın çıktığı yer Sait'in mekanı.
Dernekte ne oluyor ne bitiyor öğrenmemiz lazım.
Hesap onlardan öyle bir sorulacak ki söz veriyorum kaç kıyamet kopacak yaşayıp göreceksiniz.
Arka Sokaklar yeni bölümüyle Cuma akşamı Kanal D'de.